Rehberlik servisinden herkese merhaba. Evet sevgili gençler, bugün dokuzuncu sınıflar için tarih dersi birinci dönem birinci yazılı sorularının çözümlerini sizlerle beraber yapacağız. Ancak sizden ricamız öncelikle kanalımıza abone olup videolarımıza beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgememeniz. Evet, yeni hazırlanmış yeni müfredata uyumlu yazılı soruları. Ayrıca bu videonun altında link olacak. O linkte dokuzuncu sınıfların tüm derslerinin videoları olacak. Bu videonun altındaki linki tıkladığınız zaman yazılı videolarına ulaşabileceksiniz. Evet, önce klasik sorularımız var. Birinci sorumuz tarih araştırma yöntemlerini yazınız diyor arkadaşlar. Tarih araştırma yöntemleri biliyorsunuz beş tanedir bunlar. Tarama, tasnif yazalım şöyle. Teker teker yavaş yavaş fazla acele etmeden tarih yazı araştırma yöntemleri. Birinci sırada tarama. Evet, sizler de bir hatamız olduğunu ya da bir eleştiriniz olursa yorum, yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. İki, tasnif, biliyorsunuz tarih tasnifsiz asla olamaz. Üç, terkip. Bir sonraki tenkit ve son olarak tabii ki tahlil olmazsa olmazdır tarihin. Evet, tahlil. İşte tarih araştırma yöntemleri bunlardır sevgili gençler. Sizin bildiğiniz farklı bir şeyler varsa yorum kısmına yorumlarınızı ve cevaplarınızı bekliyoruz. Evet. iki. Türklerin kullanmış olduğu takvimler nelerdir yazınız. Hemen hemen her sene her yazılıda karşınıza çıkabilecek bir sorudur sevgili gençler. Türklerin kullandığı takvimler. Yazalım sırasıyla. En başta biliyorsunuz on iki hay- hayvanlı takvim vardır. Evet, on iki hayvanlı takvim. Daha sonra neyi kullanmışız? Hicri takvim elbette ki. Hicri. Hicri'den hemen sonra sevgili gençler Celali. Celali'yi takip eden Rumi, en sonda şu anda kullandığımız tabii ki Miladi'dir. Celali, Rumi ve son olarak Miladi takvim. Miladi takvim kullanmıştır Türkler tarihleri boyunca. Bu sorumuzu da cevaplandırdıktan sonra geçelim bir sonraki soru. Maden devrinde Anadolu'daki merkezlerden üç tanesini yazınız. Evet, Anadolu'da birçok merkez vardır arkadaşlar. Merkezlerden öğretmenimiz sadece üç tanesini istemiş. En önemlilerden biri Çorum Alacahöyük, yazılmadan geçilmez Çorum Alacahöyük değil mi sevgili gençler? Şöyle yazı alanımızı genişletelim.
Çorum, Alaca Höyük. Bunu geçtikten sonra yine önemli bir merkez olan Denizli Beyce Sultan. Denizli, Denizli Beyce Sultan. Evet sevgili gençler. Beyce Sultan'dan sonra, ama bunlar sadece üç tane değil. Anadolu'da çok fazla uygarlık var arkadaşlar. Çanakkale, Truva, bu da çok önemlilerden biridir bildiğiniz üzere. Çanakkale, Truva, bunlar önemli merkezlerdir. Truva, evet. Üç tanemizi yazdık. Siz tabii ki bunu süsleyebilirsiniz. Daha da çoğaltabilirsiniz. Çok sayıda var arkadaşlar. En, en son mesela Göbekli Tepe, Urfa'da Göbekli Tepe biliyorsunuz. Ya onu da ekleyelim aslında arkadaşlar ya Anadolu'daki merkezlerden. Ha, maden devri diyorum, ha, özür diliyorum. Tarihi devirler olarak aldım. Maden devri. Tamam. Dördüncü sorumuz sevgili gençler. Dördüncü sorumuz bizden tarih yazıcılığının türlerini istiyor burada da arkadaşlar. Mesela hikayeci, öğretici, modern tarih olmak üzere üç tane vardır bildiğiniz üzere. Hikayeci, bu sorular mutlaka çıkacak arkadaşlar karşınıza. Hikayeci, öğretici ya da öğretmeniniz bu tarih türlerinden birinin açıklanmasını sizden isteyebilir. Ve modern tarih olmak üzere tarih yazıcılığının üç türü mevcuttur biliyorsunuz. Beşinci sorumuz biraz uzun olduğu için önceden yazdım arkadaşlar. Burada yazmak çok vaktimizi alacaktır, videoyu uzatacaktır. Soru şu. Yeni taş yani Neolitik taş devrinin özellikleri nelerdir? Bu özelliklerini yazınız yeni taş devrinin. Cevap ise hemen okuyayım sizlere. Cilalı Taş devrinde ilk olarak Ön Asya girmiştir. Evet arkadaşlar, Ön Asya birinci sırada girmiştir. İnsanlar Cilalı Taş devrinde üretime geçmişlerdir. Üretime geçmeleri insanların yerleşik hayata başlamalarına neden olmuştur. Üretimin başlayıp artması az da olsa ticaretin başlamasına neden olmuş. İnsanlar sosyalleşmeye başlamış, hayvanları evcilleştirmeyi öğrenmişlerdir. Besinleri pişirmeye başlamışlar, topraktan kaplar yapılmış ve böylece seramik sanatı gelişmiştir. Tekerlek bu dönemde icat edilmiş, heykel ve resim yapımı ilerlemiştir. Bu döneme ait sanat eserleri menhir ve dolmenlerdir. Evet, menhir ve dolmenler Neolitik yeni taş çağının eserleridir sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuza gelelim. Sümerlerin en önemli üç özelliğini yazınız. Sümerlerin sadece üç değil arkadaşlar. Sümerlerin o kadar fazla özelliği var ki ilkleri ve tarihe kazandırdıkları o kadar şey var ki burada üç tanesi istenmiş, yazalım. Mesela çivi yazısı insanlık tarihinin en önemli şeyi, yazının ilk icadını yapan kimlerdir arkadaşlar? Sümerlilerdir değil mi? Çivi yazısını bulmuşlar.
Bu şekilde yazalım yeter. İkinciyi ne yapalım arkadaşlar? Mesela tekerleğin icadı da bunlara aittir. Ama biz e, zigurat adlı yapıtları vardır değil mi? Ziguratlar. Ziguratlar yapmışlardır. Evet, Sümerler deyince akan sular durur. Başka ne yazalım buraya Sümerlerin? <coughs> Site devletleri kurmuşlardır arkadaşlar. Site devletleri bunlara aittir. Site devletleri kurmuşlar. Üç istenmiş ama tekerleğin icadı bunlara aittir. Tekerleği çok önemli çünkü. Çünkü ticaretin gelişmesi de tekerleğin icadıyla bağlantılı bir şeydir arkadaşlar. Tekerleğin icadını yapmışlar. Evet, daha çok şey var ama bunlar şimdilik yeterli. Bizden üç tane istenmiş, biz dört tane yazdık. Siz de daha da renklendirebilirsiniz. Çok fazla ilkleri vardır Sümerlilerin. Evet, bir sonraki soru türümüz arkadaşlar. Aşağıdaki çalışmaları ilk yapan uygarlıkları yazınız. Ha, burada çalışma, e, icat e, yazılmış arkadaşlar. Bu icadı kim yapmıştır? Cevabı isteniyor. Mesela az önce çivi yazısı yukarıda söyledik. Kime aittir? Elbette ki Sümerliler arkadaşlar. Hemen Sümer yazıyoruz. Güneş takvimi mesela kime aittir? İlk güneş takvimini kim yapmışlardır arkadaşlar? Mısırlılar değil mi? Çok ilerlemişlerdir astronomide. Mısır. Alfabe. Evet, Anadolu'ya, Anadolu'ya da gelmiştir alfabeleri. Asurlular tarafında değil mi arkadaşlar? Kimin alfabesi bu? Oluşturulan alfabe. Fenike alfabesi miydi acaba? Evet, Fenikeliler arkadaşlar. Fenike. Kütüphane, evet. Çok gelişmiş felsefe, bilim alanında çok gelişmiş bir uygarlık olan kim arkadaşlar? Asurlular ilk kütüphaneyi yapmışlardır. Asur. En son posta teşkilatı günümüzdeki komşu ülkelerden biri kim olabilir arkadaşlar? İran. Evet, İranlılar ilk posta teşkilatını kuran uygarlıktır sevgili gençler. Evet, bu sorumuzu da cevaplandırdıktan sonra biraz kaymış ama tam karşılarında değil, siz anlarsınız. Birinci Sümer, iki Mısır, üç Fenike, dört Asur, beş İran şeklinde karşılarına getirecek şekilde yazarsınız. Evet. Boşluk doldurma sorularına gelmiş sıra. Mısırlılar resmi ve şekillerden oluşan, evet, resim ve şekillerden meydana gelen bir yazısı vardır Mısırlıların arkadaşlar. Bu yazı ne olarak adlandırılırdı? Hieroglif değil mi arkadaşlar? Hieroglif.
Hieroglif yazısı olarak adlandırılır. İkinci sorumuz, Anadolu'ya yaptıkları ticaret sonucu yazıyı Anadolu'ya öğretmişlerdir. Az önce bunun cevabını verdim. Yukarıda bunların hem hieroglifin hem çivi yazısının hem de Anadolu'ya yazıyı kimlerin getirdiğinin cevabını vermiştik değil mi? Asurlular farkına varmadan cevaplandırmışız. Asurlular Anadolu'ya yaptıkları ticaretle yazıyı Anadolu'ya tanıtmışlardır. üç. Atatürk tarih çalışmalarını geliştirmek için bir kurum kurmuştu arkadaşlar. Bu kurumun adı ne? Günümüzde hala var. Kurumumuzun adı neydi? Türk Tarih Kurumu değil mi arkadaşlar? Çok önemli bir kurum. Türk Tarih Kurumu'nu Mustafa Kemal Atatürk kurmuştur. dört. Tarihi olayları birbirleriyle iç içe geçmiş ve sürekli etkileşim halindedir. Bir olayın sebebi başka bir olayın sonucu olabilir değil mi burada? Açık aslında. Cümlenin gelişinde cevabı direkt bulabiliyorsunuz. Bir olayın sebebi başka bir olayın sonucu olabilir. Evet, sonucu olabilir. İşte bunları da hemen yazdık. Geçelim. Beşinci sorumuz, elde edilen bilgilerin yeterli olup olmadığını kontrol edilmesi ve bu bilgilerin anlaşılır hale getirilmesine ne denirdi? Yukarıda tarih türlerinden yazmıştık arkadaşlar. Tarih araştırma türlerinden biriydi. Yöntemlerinden biriydi. Neydi bu? Tahlil. Evet, tahlil. Bunu da cevabını verdik yukarıda. Evet, tahlil denir sevgili gençler. Altı. Yazılı kayaların olmadığı dönemi aydınlatan toprağa kazan nokta nokta bilimidir. Evet, yazılı kaynaklar yok. Yazı olmadan önce toprağa kazıp o dönem hakkında bilgi sahibi olan, olmamızı sağlayan bilim neydi sevgili arkadaşlar? Benim de çok sevdiğim arkadaşlar, idealim olan bir bilimdir. Arkeoloji bilimini gerçekten çok seviyorum. Eğer bugün öğretmen olmasaydım kesinlikle arkeolog olmak isterdim. üç, yedi. Konya'da bulunan nokta nokta insanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesidir. Konya'da hangi şehir bulunmuştu arkadaşlar? Ne höyük vardı? Çatalhöyük. Bir höyüktü bu. Çatalhöyük insanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesi olarak günümüzde kabul edilmektedir. sekiz. İnsanlık tarihinin en uzun dönemi hangi çağdı? Bunu öğretmenleriniz sık sık söyler. Elbette ki taş çağıdır değil mi arkadaşlar? Taş çağı. İnsanlık tarihinin en önemli, e, e, uzun dönemidir. Sümerliler çok katlı ne adı verilen tapınaklar yapmışlardır? Yukarıda bundan yine bahsettik. Neydi?
Ziggurat arkadaşlar. Zigguratlardan bahsetmiştik. iki R yazdık. iki G olacak burada. Hata yapmışız. Ziggurat. Hızlı yazınca evet. on. Babil hükümdarı, a, kanun yapan, kıssasa kısas kanun yapan bir şahıs vardı. Liderleriydi. Kimdi bu arkadaşlar? Hammurabi değil mi? Hammurabi. Hammurabi çok sert kısasa kısasa kanunları hazırlamıştır. Babil hükümdarı. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Boşluk doldurma sorularına doğru yanlış soruları gelmiş. Ondan sonra da test sorularımız sanırım. Evet, geliyor. Doğru yanlış sorularımızı da hemen yapalım. Sadece dış teknik yapılarak eserin doğruluğuna karar verilebilir. Tenkit. Sadece dış tek, tenkit yapılarak e, bir eserin doğruluğuna karar verilebilir mi arkadaşlar? Böyle bir şey mümkün müdür? Kesinlikle yanlış değil mi? Böyle bir şey mümkün olmaz. iki. Tarihi olayların yerleri ile ilgili konularda paleografi bilim tarihe yardımcı olur. Evet, tarihi olayların yerlerini araştıran paleografya mıydı arkadaşlar? Elbette ki hayır. Siz de bunun cevabını biliyorsunuz. Dersin başında ilk derste öğretmeniniz bunları, tarihe yardımcı bilimleri sizlere söylemiştir neler olduğunu. Bir sonraki sorumuz üç. Ya bunlar böyle olmayacak. Ben kalemle yazmak istiyorum bunu. Evet. Kırmızı yapalım. Ya kırmızı da olmasın. Aynı şekilde şöyle yanlış. Özür dilerim. Yanlış. Yanlış. Evet, üçüncü sorumuz. Tarihi sınıflandırmanın en büyük yararı çalışmaları kolaylaştırmasıdır. Doğru mu bu arkadaşlar? Tabii ki sınıflandırdığın zaman tarih çalışmaları kolaylaşacaktır. Doğru. Dört. Tarihi olayları değerlendirirken dönemin siyasi, sosyal, kültürel özellikleri de beraberinde incelenmeli midir? Elbette, yoksa doğru sonuç vermeyecektir bize. Doğru. Beş. Tarihi bilgilere doğruluğu ispatlanmış bir bilgi kesin olarak değişmez, doğru kabul edilir. Ne diyor? Kesin olarak değişmez. E bugün mesela Urfa'da Göbekli Tepe çıktı. Tarihi çağlarının, tarih kitaplarının seyri değişmeyecek mi? Elbette ki değişecek. Yeni buluşlar olduğu zaman kesin diye bir şey yoktur arkadaşlar. Buna yanlış demek zorundayız. Bir sonraki sorumuz. Tarihi araştırmalarda yalnız yer bir kaynaktan yararlanmak yeterlidir. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Bir kaynak olduğu zaman hata yapmış oluruz. Birden fazla kaynak ile desteklenmek zorundadır.
yedi. Firavunların mumyalanma yapması ölümden sonraki yaşama inandıklarını gösterir. Evet, mumyalanma yaş ölümden sonra yaşamın olduğunu gösteren bir delildir arkadaşlar. Buna doğru diyoruz. Evet, doğru yanlış sorularımız da bitti. Sırada test sorularımız var arkadaşlar. Test sorularımızla beraber cevaplandıralım. Ne diyor bakalım? Öncüllerimiz var. Durumlarından hangilerinin tarih bilimi için geçerli olduğu savunulamaz diyor. Evet, savunulamaz diyor arkadaşlar. Bakalım. <coughs> Olayların doğruluğunun kanıtlanmasında belgelerden yararlanılması. Evet, bu e, savunulur. Deney ve gözlem yöntemi araştırma. Hayır, tarihte deney gözlem yöntemi yok değil mi arkadaşlar? Tarih bilimi için geçerli bir durum değildir. Kesinlikle bu olmaz. üç. Farklı bilim dallarından yardım alınır. Evet, bu olur. Olayları gün, günümüz koşullarına göre değerlendirmek. Hayır, günümüz koşullarına göre değerlendirirsek hata yapmış oluruz. O günün koşullarını değerlendirmek gerekiyor. dört de hatalı. Olaylar arasında neden sonuç bağlantısının kurulması. Evet, doğru. O halde iki ve dört olan seçeneği bulacağız. Olmak zorunda iki ve dört. Evet, iki ve dört D seçeneği tarih için geçerli olduğu savunmak imkansızdır arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Tarih biliminde yer ve zaman gösterme özelliği göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisinin tarihi bir olayın anlatımı olarak kabul edilebilir? Tarihi bir olayın anlatımı olarak kabul edilebilir diyor. Bakalım. Savaş biraz daha çabuk bitseydi sonuç olumlu olabilirdi. Hayır, savaş biraz daha çabuk bitseydi. Burada bir temenni var, bir tarihi olay olamaz. Eksi. Hükümdarın kararlı tutumu ülkesi için olumlu sonuçlar verdi. Hayır, burada da bir tarih, bir yer, bir zaman yok. Yer ve zaman olmak zorunda bir kere arkadaşlar. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki egemenliği yirminci yüzyıl. Evet, Balkanlar ve yirminci yüzyıl yer ve zaman var. Başlarında sona ermiştir. İşte bu nedir arkadaşlar? Bir tarihi olay niteliğindedir. Tarih boyunca en çok konuşulan şehir İstanbul olmuştur. Yer ve zaman yok. Maliyenin bozulması birbirine benzeyen olumsuz gelişmelerine ortak sonucudur. Hayır. Ne var? Sadece C seçeneğinde yer ve zaman belirtilmiştir arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. bin dört yüz ikide Türk dünyasının liderliği için Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında yapılan Çubuk Ovası'nda Ankara Savaşı'nın kaybedilmesi Anadolu'da siyasi birliğin bozulmasına yol açmıştır. Evet, Osmanlı resmen dağılmıştı arkadaşlar. Yukarıdaki bilgide tarihi aşağıdaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir? Evet, yukarıda anlatılan olayda tarihin hangi özelliğine değinilmemiştir diyor.
Olaylar arasında neden sonuç kesinlikle var arkadaşlar. Geçmişi açıklayarak günümüze ışık tutma, böyle bir şey göremedim. Bakalım. Olayların gerçekleştiği zaman evet belirtilmiştir. Olayların gerçek yeri belirtilmiştir. bin dört yüz iki ve ne diyor? Hmm, Çubuk Ovası diyor. Var kesinlikle. Kahramanlarından söz edilmiş mi? Evet. Ama B seçeneği günümüze ışık tutması gibi bir şey söz konusu değil. Yukarıda anlatılan olayda. Geçiyoruz dördüncü sorumuza sevgili gençler. Tarihi olaylar incelenirken dikkat edilmesi gereken özelliklerden biri de objektif. Evet, kesinlikle objektif olunmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi tarih araştırmaları sırasında objektiflikten uzaklaştığının bir göstergesidir? Evet, seçeneklerin birinde objektiflikten uzaklaşılmış hangisidir bakalım sevgili gençler, beraberce bulalım. Olaylar arasında neden sonuç bağlantısının kurulması? Hayır, burada bir şey yok. Birinci elden kaynaklardan yararlanılması? Hayır, kesinlikle yok. Ee, olayın geçtiği dönemin koşullarının göz önünde bulundurulması? Evet. Olay sorun yok burada. Olayla ilgili siyasi gelişmelere yer verilmemesi. Evet, siyasi gelişmelere yer verilmez ise objektiflikten sıyrılmış oluruz sanırım. Olayların geçtiği bölgede araştırma yapılması zaten orada yapılması gerekir. D seçeneği arkadaşlar, objektiflikten uzaklaşılmış. Oradaki siyasi rolün, siyasi etkinin e, durumu ortadan kaldırılmış. Doğru cevap D seçeneği. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi bir olayın tarih araştırmalarına konu olması için taşıması gereken özelliklerden biri olarak gösterilemez? Evet, hangi olay tarih araştırmalarına konu olabilmesi için taşıması gereken bir özellik olarak gösterilemez diyor. Geçtiği yer bilinmeli. Evet, doğru. Yaşandığı zaman evet. Neden sonuç ilişkisi evet. İnsanlar arasında ilişkinin sonucu evet, tarih olması için insanlar tarafından gerçekleşmiş olması. Milattan sonra hayır. Bir şeyin tarih olabilmesi için illa milattan sonra mı olması gerekir? Hayır. Milattan önce birçok tarihi olay, birçok tarihi yerleşim merkezi var. Çok açık arkadaşlar. E seçeneği doğru cevap. altı. Bir uygarlık merkezinde tarih öncesi dönemlerin tamamı yaşanmadan da tarih çağlarına geçilebilir mi? Evet, doğru arkadaşlar. Tarih döneminin tamamı yaşanmadan tarih dönemine geçilebilir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? Bakalım. Bir çağ yaşanmadan diğer çağa bakalım nasıl atlanmış. Kanıtını arayacağız bunun. Anadolu'da e, Orta Taş devrinde ait mağara resimlerinin bulunması ama çağ atladığını herhangi bir kanıtı burada var mı? Yok. Eksik koyuyoruz. Mısırlıların kendilerine özgü hieroglif yazısı. Hayır, bir tarih çağı atladığına dair bir kanıtımız yok. C. Anadolu'da Tunç devri yaşanırken Asurlara ait ticaret Ticari tabletlerin bulunması tarih çağ atladığına dair bir kanıt olamaz. Türklere ait ilk yazılı belgeler sekizinci yüzyıla ait olan Orhun kitabelerinin olması. İlk yazılı belge arkadaşlar. İlk yazılı belge sekizinci yüzyıla ait Orhun kitabelerinin olması. Burada evet ilk yazılı, ilk belgeler nedir? Yazılı olarak başlıyor Türklere ait olarak. Olabilir bakın bu. Kalkotolik çağda Anadolu'da dinsel inanışların ortaya çıkması. Evet ama herhangi bir çağın atlanmış olabileceği fikri doğurmuyor. Ama D seçeneği ne diyor arkadaşlar? Türklere ait ilk yazılı belgelerin sekizinci yüzyıla ait olan Orhun kitabelerinin olması. Evet, ilk yazılı belge Orhun kitabeleridir. Yani burada Türklerin bütün çağları yaşayamadığı yazılı belgelerle tarihe başlamış olabileceği fikrini doğuruyor. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği. Yedinci soru. Neolitik çağda Anadolu'nun önemli yerleşim merkezlerinden olan Diyarbakır, Çayönü ve Gaziantep Sakça gözünde yapılan araştırmalar sonucunda bıçak, orak ürünleri saklamak üzere yapılan depolar bulunmuştur. Bu bilgiler dikkate alındığında Anadolu ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz diyor arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Yerleşik yaşama geçilmiş midir? Evet. E, geçildiğini, bıçak, orak, orak ne demektir arkadaşlar? Tarım yapıldığını, saklamak için depo yapılmış ise bir yerleşik hayat vardır. Üretim çalışmaları başlamıştır. Evet, bıçak, orak var ise yer, e, üretim vardır. Tarım aletleri yapılmıştır. Evet, orak bir tarım aletidir. Tarım, tarıma uygun coğrafi özelliklere sahiptir. Evet, tarım yapılmışsa coğrafi özellikler uygundur. Elimizde E kaldı. Mezopotamya uygarlığından etkilendiğine dair herhangi bir bulgu olamaz bu cümlede arkadaşlar. Kesinlikle açık bir şekilde E seçeneği cevabımız. sekiz. İlk çağda ilk kez Fenikeliler tarafından kullanılan alfabe hızlı bir yayılma süreci göstermiştir. Evet, Fenike alfabesi değişime uğrayarak çok hızlı de, e, bir yayılma göstermiştir arkadaşlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? E, çok farklı e, yerlerde yayılımcı politikalar var ise arkadaşlar, mesela Asurlular alıp nereye getirmiştir yazıyı? Anadolu'ya getirip tanıtmıştır. Yayılımcı bir politika var ise, ticaret var ise e, bir süreç hızlanacaktır. Öyle bir seçenek arayacağız sekizinci sorumuzda. Perslerin yayılımcı politikalarına, aa, evet bak hemen direkt burada çıktı. Buraya bir Soru işareti koyalım, olabilir. Akdeniz bölgesinde canlı ticaret ilişkilerine mümkün ama A seçeneği daha etkin. Helenizm uygarlığının ortaya çıkması, hayır, hiçbir alakası yok. Roma İmparatorluğu'nun kurulması, hayır. İyonların bilimsel kültürel gelişme, hayır. Evet. Ne dedik? Yayılımcı politikalar var ise arkadaşlar herhangi bir şey değil mi? Hızlı yayılır. Çünkü aldığınız bir uygarlığı, bir ürünü, bir kültür öğesini yayılımcı politika gösterdiğiniz coğrafyalara, uluslara, milletlere de götürürsünüz, onlara öğretirsiniz. Bu da çok hızlı yayılmasına neden olacaktır. Perslerin de yayılımcı politikası Fenike alfabesinin hızla yayılmasına etkilidir. dokuz. Soru köküne bakalım. Bu bilim dallarında yararlanarak aşağıdakilerden hangisiyle ilgili sonuçlar ortaya konamaz diyor. Bakalım sevgili gençler hangisi? Tarihe yardımcı bilimlerden bazıları ve inceleme konuları şunlardır. Etnografya toplumların öz kültürleri. Evet, etnografya kültür bilimi. Nümizmatik para bilimidir. Paleografya eski yazıtlar ya da eski yazılar bilimidir. Bunlardan yararlanarak aşağıdakilerden hangisi ilgili, ilgili sonuçlar ortaya konulamaz? Ekonomik yapı ortaya konur mu arkadaşlar? Elbette konur. Ne diyor çünkü? Para varsa işin içine ekonomik yapı vardır. Kültürel gelişmişlik var mıdır burada? Elbette ki arkadaşlar eski yazılardan bahsediyor. Coğrafi konum, ben bir şey bulamadım. Coğrafi konumu belirleyecek çünkü herhangi bir şey yok orada. Toplum özellikleri, eski paralar ve yazılar var. D'ye bakalım. Kullanılan yazının türü. Elbette arkadaşlar var, zaten yazı bilimi var. Ticaret yapılıp yapılmadığı, işin içinde para var ise ticaret yapılıp yapılmadığını bilebiliriz. C seçeneği çok açık arkadaşlar. Yukarıdaki yardımcı bilim dalları coğrafi konumu belirlemede herhangi bir etkide bulunamaz. Var mı başka soru? Varmış. onuncu sorumuz arkadaşlar. Yazının icadı insanlık tarihi için çok önemli bir gelişmedir. Kesinlikle öyledir. Aşağıdakilerden hangisi yazının kullanılmasının ortaya çıkardığı sonuçlardan olamaz? Evet. Hangisi yazının icadının bir sonucu olamaz diyor. Bakalım, tarih devirlerini geçilmesi kesinlikle var. Toplumsal gelişmeleri evet hız kazandı çünkü kültüre aktarılmaya başlandı. Edebi metinleri rastlanması kesinlikle zaten edebi metin yazı demektir. Tarih öncesi dönemlerin daha uzun sürmesi yazıyla ne alakası olabilir? Tarih öncesi dönemlerin daha uzun sürmesi değil, yazının bulunması tarih e, tarihi devirlere geçilmeyi hızlandırmıştır. Direkt geçilmiştir zaten. Tarih öncesini yok etmiştir. Hayır, olamaz. Tarihi olayların yazılı belgelere dayalı olarak açıklanması kesinlikle evet. Bu zaten yazı bu özelliği yok etti arkadaşlar. D seçeneğindeki özelliği yok etti. Önce bu dönemin uzamasına kesinlikle etkisi olamaz. Tam tersine o dönemi bitirmiştir.
Evet, sınavımız burada bitmiş arkadaşlar. Çok güzel bir sınavdı gerçekten. Birinci üniteyle ilgili hemen hemen her türlü soru vardı burada. Yani yok yok. Siz de bu soruları birkaç defa izleyip not alırsanız öğretmeniniz ne sorarsa sorsun mutlaka bileceksiniz ve yüksek not alacaksınızdır. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın sevgili gençler.